SCP-987, bir ayna koleksiyonudur ve sadece termografik taramalarla doğrudan tespit edilebilen anormal bir varlık, SCP-987-1. SCP-987 ila 1, yaygın olarak kuratör olarak anılır, yer seviyesinde hareket eden yaklaşık 0,5x 0,5x 2 metre boyutlarında bir endotermik alandır, 1 ila 2 metre arasında değişen yarıçaptaki ısıyı boşaltır. Ayrıca, 150 kilograma kadar olan nesneleri, 8 metre uzaklığa kadar olan bir mesafede manipüle etme yeteneğini göstermiştir. 2 metreden daha uzun bir mesafede manipüle edilen nesneler ısı kaybına maruz kalmaz. Periyodik olarak SCP-987-1 dağılır ve 15 dakika ile 1,5 saat arasındaki süreler için tespit edilemez ve bu zamanlarda anormal aktivite kaydı yoktur. SCP-987 ila 1'in aslında çevrelemeyi ihlal ettiği doğrulanmamıştır. Oda personelden boşaldığında, SCP-987 ila 1 fark edilebilir bir düzende hareket eder ve her biri yaklaşık 30 dakikaya kadar farklı aynaların önünde durur. İşletme, muhafaza alanına giren ve en az 3 metre mesafeyi koruyan herhangi bir personel hakkında farkındalık sergiler. Şablon, SCP-9871, SCP-987-A ile kurcalananlara sadece agresif bir şekilde tepki verdi. HHM dikkatle temizlemek dışında herhangi bir şekilde. SCP-987-A aracılığıyla HHHM, çeşitli boyut ve tipteki aynalardır. 7 bunlardan 8'i ilaç dolabıdır, diğerleri, en büyüğü yaklaşık 1x 1,5 metre boyutlarında olan, çeşitli boyutlarda ve markalarda duvara monte aynalardır. Stil ve yapım detayları, hepsinin 1940'lar ve 1990'lar arasında üretildiğini göstermektedir. SCP-987-A aracılığıyla HHM, yansımaları dışında hiçbir anormal özellik göstermez, ancak kapsamlı testler SCP-987-1 tarafından engellenmiştir. Fotoğrafik görüntüleme ve video kayıtları normal bir yansıtılmış yüzey gösterir. Doğrudan bakıldığında, aynaların yüzeyi şu anda bulundukları odanın bir görüntüsünü yansıtmaz, daha ziyade muhtemelen önceki konumlarından farklı bir sahne gösterir. Düzenle, SCP-987-C, K ve M'nin orijinal konumları tanımlandı ve yukarıda belirtilen teoriyi doğruladı. Bakınız ek günlüğü SCP-987 ila 2, yansımalar her biri, en yaygın olarak bir banyoda, bir insan öznesinin şiddetli ölümünün bir sahnesini gösterir. Görüntüler statik değildir, aksine 48 saniyeden 4 dakikaya kadar süren bir döngü olarak çalışır. İki tam döngü için görüntülenirse, görüntüler değişir ve konular izleyicinin bir pencereden bakıyormuş gibi farkına varır, sahneler ortaya çıktıkça yardım için sessizce yalvarır. Saldırganlar, IN ayrıca zaman zaman düşmanca jestler yaparak veya aynanın yüzeyine yazı yazarak izleyiciyle etkileşime girer.